Mesela bir ayran kola içiyorsunuz yolda giderken canın çekti. Onu böyle bir köşeye atmak yerine gidip elimde taşıyıp çöp tenekesine atarsam diyorum bunu çöp kutusuna. Böylece ülkeme, dünyama bir faydam olur. Bir, en azından zararım olmaz diye düşünüyorum.
Sana bununla ilgili çok güzel bir örnek vereyim abi. Körlük diye bir kitap vardır. Şiddetle okunmasını tavsiye ederim o kitabın. O kitabın bir yerinde çok güzel bir anekdot vardır. Körlük bir yere salgın halinde geliyor ve bulaşıcı. Dolayısıyla insanları karantinaya alıyorlar. Kimse göremez hale geliyor. Herkes sadece beyaz görüyor her şeyi. Bunlar bir koğuşun içerisinde karantinadayken bir tanesinin tuvaleti geliyor. Çıkacak, tuvaleti bulamıyor çünkü göremiyor. Sonra aklına şu geliyor, işte insanın çirkin yüzü de burada başlıyor aslında. Ulan diyor bir dakika, buradaki herkes kör. Şuraya yapsam kim fark edecek ki diyor beni. Bu oraya pisliyor abi o insan. Sonra tuvaleti gelen her kör o kokuyu referans alarak oranın tuvalet olduğunu düşünüyor. Ve herkes gidip oraya yapıyor. Sonra orada korkunç bir şey birikiyor. Şimdi söylemeyeyim ama herkes anlamıştır ne olduğunu. İnsan böyle bir varlık baba. İnsan böyle bir varlık. Yüzde yüz katılıyorum söylediğin şey. Şu zıkkımı yere atma yahu, atma atma. Atma, tut lan elinde. Yahu tutamıyorsan da yolda içme babacığım ayranını. Ya niye pisletiyorsun etrafını ya? Sen sofranı topladıktan sonra bezini evin ortasına mı silkeliyorsun? E muhtemelen silkeliyorsundur o zaman yani. Ne istiyorsun ya? Ben de yaşıyorum bu dünyada. Babanın malı değil ki yani kafana göre takılasın. Babanın malı değil yani. Ya çok basit bir tarifi var ya. Ambulansın kıçına niye takılıyorsun baba ya? Niye bu kadar trajik bir şeyden istifade etmeye çalışıyorsun? Bu kadar çirkin olma. Çirkin olma. Adam bakkala şunu yazıyor. Akıl alır gibi değil. Bana adres sormayın. Lan ne kadar üzücü bir şey ya. Ya bunu nasıl yazarsın ya? Bu komik bir şey değil abi. Bunu almış olabilirsin. Anlıyorum seni. Kritik bir yerdesin ve bunu almış olabilirsin bununla ilgili. Ama bir insanın bir başka insana bu cümleyi kuruyor olabilmesi bana çok acayip geliyor baba. Şimdi ben biliyorum ki o cümleyi yazan adam her şeyi yapabilir. Çünkü insana yardım etmeyi reddediyor bu adam. Birine yardım etmeyi reddediyor. İnsan görmek bir başka insanı niye bu kadar ürkütsün ki?
Şurada demekten aciz. Şöyle gidebiliriz.
Çok kolay. Daha basit bir yöntem söyleyeyim sana abi. Adres tarifi yaz yahu. En çok yerilen, sorulan yeri tespit et ve bununla ilgili oraya yaz. Ya da bir kağıda yaz, bir dosya kur, bir şey yap ve destek ol insana yani. O yazıyı oraya yazan her insandan her türlü zararı görürsün. Biz bunları kaybettik. İnsanların kendileriyle ilgili çok ciddi problemleri var. Merhamet duygularını yitirdikleri için, hayatları boyunca aileleri ya da birileri tarafından şiddete maruz kaldıkları için, sürekli öfke ve nefretle yetiştirildikleri için aslında sorun şiddet uyguladıkları hayvanla değil, sorun kendi içlerindeki hayvanla. Bunu halledemedikleri sürece de etraflarına zarar vermeye devam edecek bu insanlar. Bir gün hayvana, kuşa, o kesmeyecek bir başka insana, ağaca, onu yakacak, onu yıkacak. O kadar büyük bir öfke biriktirdiler ki kendi içlerinde. Diyorum ya, çünkü haddimizi bilmiyoruz. Dayakla ıslah edebileceğimizi zannediyoruz. Küfrederek onu dizginleyebileceğimize inanıyoruz. Çocuğu yetiştirirken öyle yetiştiriyorsun.
Fakat tamamı deformasyon bunların. Tamamı hasar bırakıyor çocukta. Ya sadece sevgi göstermek bu kadar zor değil ki babacığım. Yetiştirdiğin evladına ya da birlikte büyüdüğün kardeşine, bacına, eşine, dostuna anlatacağın tek bir şey var ya. Ya bırakın abi, bütün akademik bilgileri bırakın ya. Bütün akademik bilgileri bırakın, her şeyi bir kenara koyun. İnsana sadece merhametli olmayı öğretin ya. Merhamet ya. Bundan daha değerli bir kavram var mı? Çok basittir abi. Merhameti olan hiç kimseye hiçbir zeval veremez. Yoksa o kadar kolay mı ya bir canlının bir başka canlının hayatına kastetmesi? Hayvana, kuşa, karıncaya, börtüye, böceğe, insana, ağaca inanılır gibi değil. İnanılır gibi değil yani. Kardeşim merhamet aşılayın insanlara ya. Sevin lan birbirinizi, bu kadar zor değil bu iş ya. İnsanlar sükunetle yaşayacak. Milyon euroluk teknen de olsa, iki kürekli kayığın da olsa gidecek başka deniz yok. Danadan bir tane antrikot çıkıyor, ikincisi yok. Birisi yağda kızartıp yiyor, biri mangala atıp yiyor, öbürüsü de işte başka türlü bir ambalaj yapıp bilmem ne sosu yapıp iki yüz üç yüz liraya birine iteliyor. Yani seçim senin, yediğin et aynı et. İnsanlar bence o kafa karışıklığından kaynaklı mutsuz oluyorlar. Korkmasınlar. Mesela İstanbul'daki arkadaşlarımın birçoğu işte arıyor beni. Ya Hatay'a gideceğim, ne tavsiye edersin? Git diyorum bir sanayide dürümcünün yanına. Sarsın sana. Göm diyorum yani. Ya da ge- gelin diyorum, hani abla evim var burada, köy evi, orada kalırız. Bilmiyorum. Ya üstadım biz böyle işte şimdi rahatsızlık vermeyelim falan diyor. Ya şimdi bu cümle zaten başlı başına rahatsız edici bir cümle. Ben şunu biliyorum, senin o buraya gelip en lüks otelde kalabilecek imkanın var, fırsatın var. Ee, işte sana servis edilsin, sana hizmet edilsin, böyle alışkanlıklarım var. Bunların hepsini kabul ediyorum. Ama asıl değerli ve güzel olanı vaat ediyorum ben sana. Seni yerde yatıracağım diyorum ya. Döşek sereceğim sana. Sivrisinekler ısıracak seni. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya? Şöyle şöyle uyuduğunu düşünsene. Sabah bir kalkacaksın böyle kızamık gibi. Ama şimdi ne olacak günün sonunda biliyor musun? Abi bir gün Uğurlar'a gitmiştik. Bizi bir sivrisinek ısırdı. <laughs> Anladın mı? Ya işin şakası bir tarafa. Vallahi buralarda güzel hayat ya. Yani buralardan kastım şey değil. Anlattığım ayrıntılarda güzel hayat. İnsanlar bu değerleri kaybediyorlar. Daha güzel arabam olsun, daha büyük evim olsun, daha olsun, daha olsun. Baba yani güç ya da para ya da mülk çok taşınabilir bir şey değil ki ya. Dükkanı bir kapatıyorlar, bitiyor işin yani. Bir kapatıyorlar dükkanı, bitiyor işin yani. Bir sükunet abi. İnsanlar artık haddinden fazla yaşamaya çalışıyor. Haddinden fazlasına talip oluyorlar yaşarken. Haddimizi bilmemiz lazım ya. Bir sakin olalım. Milyon euroluk paralar kazanıyorsun. Ondan sonra adamdan duyduğum hikaye şu. Yani bana şunu anlatmıyor. Bir yemek yedim. Böyle işte uzaydan getirilmiş. Enteresan bir tatlı falan. Böyle bir hikayesi olan bir zengin gördün mü? Yok. Hep anlatılmaz mı işte? Abi bir tane köfteci var. Önüne git Ferrari dolu. Hep öyle anlatılır. Niye? Çünkü güzel olan bir tanedir abi. Ama biz istiyoruz ki o köfteye öyle bir süslesinler ki, öyle bir önümüze koyup, öyle bir lütfetsinler ki bize. Babacığım bunun bir bedeli var ama bunun bedeli para değil. Bunun bedeli hayat. Hayatını ödersin bunu ya. Azıcık sakin. Sakin olacaksın azıcık ya. Küçücük şeylerden mutlu olmak bu kadar zor değil ya. <laughs> Şey vardır ya çok sevdiğim. Mesela cennete girmek bedavadır. Niye? İşte günah işlemeyeceksin. Zina yapmayacaksın. İşte ne bileyim e, Kumar oynamayacaksın, içki içmeyeceksin. E, cehennem pahalı. Bunların hepsini yaparsan cehenneme gidersin diyor mesela din metaforu içinden bunu tarif ederse. Biz niye kolay olanı seçmiyoruz abi? Bunları yapmasan gideceksin. Ama cehennemi seçiyoruz. Çünkü insan şeyi çok seviyor abi. Yani işte o bizim nefis diye tarif ettiğim şey. Şimdi böyle ilahiyatçı gibi konuşuyorum ama başka bir şey anlatmaya çalışıyorum aslında. Sükunet abi, sükunet. Bir sakin olmakta fayda var. Kahve aynı kahve. Oksijen <laughs> aynı oksijen. Deniz aynı deniz. Her şey aynı abi. sekiz saat uyuyorsun hepi topu. Bunun için yüz milyon euroluk bir yalıya ihtiyacım bence yok. <laughs>
Sarı Mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.